size. Ve başkaları için yaşama. Başkaları için yaşama. Metafizik gerilimin bir buğdu. O çağla bu çağ birbirine bağlayan husus. Yaşatma zevkiyle yaşama arzusundan feragat etme. El alem güller çiçekler gibi açsın. Ölecek biri varsa o ben olmalıyım. Alem mesut olsun, mutlu olsun. İdeal bu kadar yüksek. Ben bütün hayatım boyunca isterse bahtsızlık içinde yaşayayım. Bu arada Allah beni de mesut ve bahtiyar ederse فَلِلَّهِ الْحَمْدُ وَالْمِنَّ دَرْ Öper başıma koy. Ama evvela benim milletim. Evvela benim soyum. Evvela büyük davanın hamelesi. Büyük işlere namzet. Dünyayı irşada hazırlanan bu mevzuda hazırlanan bak nesil, mukaddes nesil, mübarek nesil. Bir hayat değil, Zorunda binlerce hayat feda edilse değer. Bu yüksek duyguyla, bu anlayışla yaşama, bu anlayışla dünyayla zifaf olma ve bu anlayışla ayrılıp dünyadan gitme, eteklerini dünyanın tozuna toprağına bulaştırmadan bu iffetle kanatlarım değişik çağlara ait yine belli başlıklara sadece parmak dokunduracağım. Halid'i çok severim. Çoğunuzun çehresinde ben bir Halit okurum. Halit büyük bir kumandar. Hamleci, hamleci. Maraton gücü çok fazladır. İnsanların itağır tablosu, güneşler güneşi aylar ayı etmeden, batmadan iki sene evvel hakikate gözü uyanır, açılır. Fakat iki sene içinde, 20 senelik sahabinin aldığı mesafeyi aldı. Maraton gücü müthiştir baş döndürücüdür. İlk Müslüman olduğu gün bir sefer vardır. Arkada bırakılmıştır. Koca kumandan ilk defa böyle bir yiğidin ağladığını o gece kendi farkına varmıştır. Öyle feryat etmiştir ki Cibril gelip rivayetlerde, mensubelerde Ya Allah. Halid çok tasalandı. Alım onu Gerilmiş bir yay gibidir. Kından sıyrılmış bir kılıç gibidir. Batılı tarih kriteriyacısı, temkitçisi. Halide anlatırken kumandanlık verduğunda o insanla ordulara karşı savaştığı zaman da yenilmemiş. Bin insanla savaştığı zaman da işte bu noktayı nazardan ona bakarken der ki batılı Hannibal gibi büyük kumandanları Halid'in kapısında kumandanlık dilenir Siz başkalarını da üst üste Fakat çok mütemenni ve mütemellik tabirinde kullanacağım. Buna tevazu gösterme, hatta yaltaklanma, hatta iki hüküm olma, yüz yere sürme denebilir ilk Müslüman olduğu dakikalarda bile bu atlas işlemeli, bu tebercet katmalı, minnet eşyalarını çıkarır. Ya Allah, görüyorum ki hatır üzerinde oturuyorsun. Mübarek cismin inciniyor, bunların üzerinde oturdu. Öyle doymuştur ki Resulullah, Halid esası muhteşem bir dimağdı. Ya Halid, ben de diyordum ki, Halit gibi akıllı bir dimak, Nasıl oluyor da imana kapatı yaşıyor? Diyecektir Allah Resulü. Mesafeyi iki sene de kapamış, o müthiş maratonla. Ulaşmış önden gidenlerin arkası, arkasından yetişmiş ve yakalamıştır. Ve bu zat, Efendimiz döneminde bir iki sene, Hz. Ebu Bekir döneminde üç seneye yakın süre ve Hz. Ömer döneminde İki devletin başına o sert yumruğunu indirir ve iki devlet hizaya getirir. İki devletin içinde camiler çin çin serpilir. İki devlette de tevhid duyulur. Halid'in kılıcının yukarıda hele donlar çizmesinin hissesi yapayı çok yenilmez. Büyüklüğüne bakın bir kere. Bir kere başta Hazreti Ömer zafer doğru ulaştığı zaman onu az eder. Ve bu aslında hiç rahatsız olmaz. Haz eder giderken bir camide oturuyordur. Burada caminin içinde yanında sağında solunda oturanlara şunu fısıldar. Ömer beni haz onun için diyor. Cemaatten birisi eğri kılıcın üzerine doğrulur ve şöyle der. Kumandan şimdiye kadar sana itaat ediyorduk. Senin söylediğin bu söz Eminül Mevmin'e karşı Ne şuurdur bu? Adını bilmediğimiz dünün bedevisi, sahabe olmakla sertacı tarih. Ve Halid dudaklarından şu sözler dökülür. Ömer hayattayken hiç endişe etmeyin. Kimse baş kaldırmaz. Ömer hayattayken kimse baş kaldırmaz. Ömerler olun. Ömerler olun. Sağda solda baş kaldırmalar önleyin. Zira mesele vicdanlara girerek halledilecektir. Kaba kuvvetle değil. Ömer hayatta olduğu sürece kimse baş kaldıramayacaktır. Sarı boynunda Ömer'in huzuruna getirilir. Ve size arz etmişimdir. O ince, o rakik, o şair ruhlu, o narinlerinden narin Seyyidine Hazreti Ömer. Hiç kesmek kendimi, hiç sesimi kesmeden, sözümü kesmeden 24 saat durmadan şiir söyleyebilirim der. Ömer oldu. Onun için şair oldum dedim. Gözleri dolar ve şöyle der, Ya Halit, biliyorsun seni çok severim. Ama halk, bak dikkat edin, elde edilen zaferleri senin şahsında buluyordu. Falan yaptı, filan etti, falan çattı diyorlardı. Ben biliyorum ki bu zaferleri bizi ihsan eden Allah'tır. Senin halkın şirkine sebep olmadan korktum. Onun için seni halt ettim der. Allah Allah! Ve o buna çoktan razıdır. Hiç lemcim etmez. Emrinde çalıştırdığı Eba Übeyde'nin emrinin altına girer. Ve bir nefer olarak savaşır. Ölüm döşeğine kadar. Ölüm döşeğinde bir tek heyecanı vardır. Sağa sola döner, inler ve ızdırap çeker koca kumandan. Üzerinde kırılan mızraklar karşısında inlememişti. Kendi sözlerinde kendini takip edelim, şimdi izleyelim diyorlar. Ölüm döşeğinde diyor ki koca kumandan, vücudumda bir para kadar yara almadık yeri yoktur. Yoktur, yakmaz o cesed Allah. O ceset ihtimal cehennemin üzerinden geçerken, cehennem çabuk geç, ateşimi söndürüyorsun der. <laughs> Yatmaz. Vücudumda para kadar yer, mızrak yarası almadık yer yoktur diyor. Ama şu teessüflü sözlerle sözlerini bitirir. Ha ene emutu hatfe İşte gördüğünüz gibi şu döşekte tıpkı deve gibi burnumun üzerine ölüyorum der. Cephelerde ölmeliydim. Ve bu derin ızdırap Halid'in bir kaşı soluğu da varsa canım çıksın. Onları da kesmiştir. Biter ve ölür. Yanındaki insan şunları mırıldanır. Aşe hamiden ve maşe mate fakiden. Herkesin sevdiği saydığı bir insan olarak yaşadı ve İslam'ın yiğitliği olarak öldü gitti öldü, bir atı, bir de kılıcı miras bıraktı. Evi yoktu, villası yoktu, köşkü yoktu, serveti yoktu, samanı yoktu, İki devleti yıkmış. Mavera ve Mehre kadar kocaman Şanlı İslam Devleti'nin kurulmak için evetini olmuştu. Ama yoktu. Yokluklara kanat açıyordu. Melekler karşılıyordu.